Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşım Emir ile Stumble Guys oynayacağız. 20 kişi olacak toplamda şu anda. 20 kişi değiliz. 18 kişi bot. Benle agam son, işte benle Emir sona kalmaya çalışacağız. Bakalım kalabilecek miyiz? Başlıyoruz. Yani Emir'le bu arada dostlarım vs atacağız. Yani demeyin niye 20 kişi falan.
Arkadaşlar ilk önce 20 kişiye bakacağız. Eğer benimkisi donarsa, benim telefon biraz kötü. O yüzden like atın arkadaşlar. Evet, like atın. Biz zengin olalım. Neyse.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Emir'in arkadaşım dediği gibi.
Donduğu için arkadaşlar belki ben kazanamam. Yani donuyor sonuçta.
Aha. Bir de dostlarım Emir'in birisini zıplatma özelliği var.
Zıplatma değil la.
İşte beni taşıyabiliyor. Taşısana lan beni. İyilik yap.
Neredesin?
İyilik yap. Dostlarım götürüyor beni.
Seni kalbe atayım.
Götürüyor.
<laughs> Seni şey atayım mı? Aşağı.
Bok atarsın. Bak kaslıyım.
Bok mu atar? Gel lan. Oğlum.
Bak en önde benim.
Lan düşüyor.
Botlar en önde ben varım. Lan. Lan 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 bırak beni. <laughs> Dostlarım beni taşıyor ya. Ha oğlum bıraksana beni. Atarsan sen. Bot. Bot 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 bot.
Oğlum şey bir anda çıktı, ne yapayım?
Bot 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 bot.
Hayır. Arkadaşlar biraz donuyor ama.
Bot bot. Ama yine de kazandım.
Evet, ben yine de kazandım arkadaşlar. Son anda düştüm ama yine de.
Son saniye ölümden kurtuldu bu arada. Kaldık 10 kişi.
Ama bilmiyor ki arkadaşlar, illi bile ölecek.
Göreceğiz. Bu arada dostlarım sona kalınca beni itecek. Ama dostlarım en sonuncusu lazer endless. Yani en zor lazer.
Yok, lazer dash.
Ha, lazer dash endless yaptım.
Arkadaşlar bu arada levelimi sorarsanız 21 levelim. Furkan 11'di galiba. Furkan sen 11 mi?
11 11. Yok 12 iyi. Tam bilmiyorum. Çıkınca bakarım. Ha oğlum yapmasana. <laughs>
Lan ölüyordum az daha.
We we. Nana we.
Çok havalısın.
Evet çok havalıyım.
Gerçekten mi?
<laughs>
Oğlum şu duvar çıkmasın lan.
Ben.
Arkadaşlar öldü ya.
<laughs> Dostlarım inadına yapıyorum bu arada.
Hava atıyordu. Ha.
Bu arada dostlarım eğer böyle alırsam elime hoparlörü ses geliyor ve sesim kısık geliyor. Bir de üstüne elim terliyor diye yapamıyorum. Yoksa Emir dostum beni tanır. Ben niye seni izlemiyorum lan?
Ben tanımıyorum öyle bir kişi.
Ya biz.
<laughs> Oha.
<laughs>
Neyse Allah'tan aşağı atabildim.
Bot dostlarım Emir bot bot.
Ha, bot diyor arkadaşlar, ölüyor yani.
Bot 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 bot.
Tavuk mu oldu?
<laughs>
Arkadaşlar şu an Furkan umarım beni tutuyordu.
Yo.
Arkamı tutuyorum.
Ben neyim? Senin düşmanın mı?
Evet, sen benim düşmanımsın.
<laughs> Arkadaşlar burada kazanacağıma net eminim.
Ben niye kız izliyorum lan? Seni izlemem gerekiyor. Hı.
Çünkü burada hemen ölüyorlar. Burada arkadaşlar bug'ı yapabilirsem yok. Yapamadım hala. Yapamadım. Of, biraz zor geldi.
Evet. Dostlarım böyle zorlaşacak bu arada.
Tamam, kolay ya.
Az sonraki şu yeşiller hareket edecek, lazerler de olsun. Bir de üstüne üstüne maviler de hareket edecek.
Gel lan buraya.
Birisi de taşısana oğlum.
Taşımaya bastım da şey yapamadım. Oğlum elimi görmüyor musun?
Bot. Bot, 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 bot. Ayrıl.
Arkadaşlar ancak Furkan'ı gene de gelmiş oldum ama Furkan şu an bizi de Furkan ciddiye almıyordu. Şimdi asıl oyun başlıyor.
Seninkisi başlıyor. Benimkisi çok başlayamıyor.
Niye? Oğlum sen niye yoksun? Sen de.
Ellerim kaygan olduğu için.
Benimkisi de arkadaşlar ya elimiz çok terliyor.
Bir de şöyle en fazla böyle oynayabilirim. Çünkü şu hoparlörü ellersem sesim kısık gidiyor.
Arkadaşlar like atın. Elimiz terlemesin, eldiven alalım. Biz fakiriz arkadaşlar, dışarıda yaşıyoruz.
Ya.
Bu telefonu çaldık.
Dostlarım yalan ediyor. Bu arada.
Aynen. Hatta ve hatta biz dışarıda yaşıyoruz.
Çöp yiyor.
Ekmekleri çöpten topluyoruz. Değil mi Furkan?
Tövbe estağfurullah.
Furkan neden?
47 MO 47 seni partiye katılmaya davet etti. Bre.
<laughs> Aynı parti değil mi? Ben seni nasıl davet ediyorum? <laughs>
Ben eğer kalbi alırsam senin için bitti lan Emir.
Lan mı?
Oh my maymun değil.
Öldü mü?
Ciddiye almıyorum ki kendim, yoksa kazanırım.
Aynen.
Ciddiye alayım mı?
Al lan.
Tam ayrılıyorum.
Yiyorsa, yiyorsa.
Seni bekliyorum. Dostlarım bu arada
Ama beni izleyemezsin. Ben ne yapacağım?
bir şey olmaz. Senin buradan işte. Bu arada dostlarım bilmediği bir şey var. Stumble Guys'ın ben de biliyorum. Şimdi aga şimdi o bitince ikimiz kalacağız.
Sen beni izleyemiyor musun?
Ha, şimdi şey yapacağım.
Tamam arkadaşlar, ben kazandım. Kazanıyorum daha doğrusu.
Daha doğrusu geliyor.
Devam ediyor şu an.
Ben toplamda şu anda 11'deyim. 11 XP. Partiye mi katılıp?
Ben biraz daha kazanayım ya. Ezikler. <laughs> Güzel bir parti kur. Ha, ikimiz vs mi atacağız?
Evet aynen öyle.
Tamam, ben bu elim bittikten sonra geliyorum.
Gel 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 şimdi gel şimdi gel. Tamam.
Tamam.
Şimdi.
Hepsini ağlattım arkadaşlar, geliyorum.
Dostlarım bu arada beni taşıyacak.
Bende kalp var arkadaşlar. Furkan'da kalp yok çünkü bilmiyorum.
Çünkü o oyuna biraz erken başladı. Ben geç başladım.
Oyunu erken mi başladım?
Yani benden önce girdin ya.
Neye?
Stumble Guys'a. Bu arada burada kazanma ihtimalim de var ama sen beni taşıyacaksın.
Dostlar ben arkalarda kalmayı seviyorum.
Arkadaşlar hiç kimse beni geçemez. Oğlum gel şuraya.
<laughs> Benden kimse daha iyi kaçamıyor.
Arkadaşlar ölüyorum kesinlikle. Ölüyorum, yardım edin.
Benden iyi kimse hızlı kaçamaz.
Ölüyorum arkadaşlar, yardım edin.
Olamaz. Olamaz, gelme.
Oğlum donuyor donuyor, çöktü çöktü.
Bum. Bye bye.
Benimkisi çöktü. Heh, tamam geldim.
Bye bye. Anam. Neyim?
Arkadaşlar gene Furkan saçmalama başladı.
Çok soğukkanlıyım be kanka. Yaklaşma.
<laughs>
Bu arada geldi. Bu geldi. Hoppa. Dostlarım bot ya bu Emir.
<laughs> Ne alayım oğlum ben?
Lan.
Furkan gel burada da sana yer açtım.
Lan.
Yer açtım.
Lan.
Yine ne?
Bu arada eğer beni itmeseydi kazanmıştım.
Aa, ben gitmedim ki.
Hayır hayır bunlar.
Şeyler.
Hı hı.
Arkadaşlar ağlattım.
Bana ne?
Çok fıssın ya.
Sen de çok osuruksun ya.
Arkadaşlar eğer bu tur kimi destekliyorsanız like atın. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın.
Evet dostum. Yarın Roblox videosu yayınlanacak. Onu kesin kaçırmayın. Çok güzel bir video.
Ben diyorsanız abone olun. Furkan diyorsanız like atın.
Evet. Hatta eğer abone like atmak istemiyorsanız yorumlara bir yazarsanız beni demek, iki yazarsanız arkadaşım Emir demek. Bu arada dostlarım arkadaşım Emir bayağı oynamış. Yani bayağı adamları falan var. Yani beni yenmesi çok normal. Katılma ona ha, çarpıya bas.
Benim şarjım az, şarjım.
Bir şey olmaz.
Pedro Pedro.
Sen niye beni taşımıyorsun lan?
Oğlum iki blokta zıpladım lan.
Biliyorum ben de zıpladım. Bot.
Arkadaşlar kendime vurdurmayı çok seviyorum.
Aa.
Pardon yanlış anlam. Sıcı sıcı çok.
Aa. <laughs> Sıcı sıcı.
Oğlum geber lan.
<laughs> Sıcı sıcı çok güzel.
Biraz dans edeyim.
Gelme lan sıcı sıcı. Anam ni nam.
Arkadaşlar Furkan aa geldi. Ben biraz dans edeyim.
Hop. Anam ni nam.
Lan.
<laughs> Anam ni.
Arkadaşlar bu önemli bir tur. Furkan sana kalp atabilirdim. Ancak sen öyle.
Hey.
Arkadaşlar Furkan bot ya.
Lazere değmeseydin kazanmıştım bu arada.
Bana ne bot.
Aa bir de böyle oynayınca oğlum bir de görevler de bitiyor lan.
İşte çok iyi bence.
İşte ama mesela Brawl Stars'ta böyle dostluk maçına gelince beleş kupa almıyorsun ama bunda böyle bir şey.
Şimdi
İyiymiş.
zaten beleş kutu olsaydı herkes bir bot bir bot bir bot direkt vs atardı.
Hadi bakalım geldin mi? Başlayalım. O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim.
Bence bu bittikten sonra gelelim yoksa.
O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.